Evet kanal izleyicileri, tekrar kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda mis gibi hamsili pilav yapacağız birlikte. Malzemelerimiz kılçığı çıkarılmış hamsi, bir adet soğan, bir miktar tereyağı, iki su bardağı pirinç ile bir çay bardağı arpa şehriye olacak. Tavaya bir miktar sıvı yağ ekleyelim ve ikiye kesilmiş soğanlarımızı şekilde gördüğümüz gibi boylamasına keselim. Daha sonra da ince ince pirinç büyüklüğünde olacak şekilde tekrar doğrayalım. Doğradığımız soğanlarımızı tavadaki yağımıza atalım ve bir miktar kavuralım. Soğanlar yumuşadıktan sonra şehriyelerimizi soğan üzerine atalım ve ikisini beraber kavurmaya devam edelim. Şehriyeler biraz renk aldıktan sonra tereyağımızı ilave edelim ve ağzını kapatalım. Tereyağımız erirken biz pirinçlerimizi yıkayalım. Pirinçlerimizi sıcak suda nişastası akana kadar, beyazlığı gidene kadar yıkıyoruz ve süzülmesi için bir kaba alıyoruz. Daha sonra tere, eriyen tereyağı ile beraber şehriyelerimizi bir miktar daha kavuruyoruz. Bakın şekilde gördüğünüz gibi renk alacak. Bu renk olduğu zaman daha fazla da kızartabilir, kavurabilirsiniz. Daha az da kavurabilirsiniz. Tamamen tam size kalmış. Şehriyenin rengini nasıl istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Üzerine süzülen pirinçlerimizi ilave ediyoruz ve kavurmaya başlıyoruz. Pirinçlerimiz tane tane olana kadar kavurma işlemine devam edeceğiz. Bakın bu aşama çok önemli. Tuzumuzu ilave ediyoruz. Bir miktar karabiber, daha farklı baharatlar da ilave edebilirsiniz. Bakın pirinçlerimiz tane tane oldu ve bu aşamada suyumuzu atıyoruz. Bir miktar karıştırıp daha sonra da ağzını kapatıyoruz ve pişmeye bırakıyoruz. Pilavımız pişerken biz balıklarımızı unlayacağız. Unumuzun içerisine bir miktar tuz atıyoruz. Tuzumuzu karıştırıyoruz. Daha sonra hamsileri iç içe gelecek şekilde yapıştırıyoruz ve unlayıp bir tabağa alıyoruz. Bu şekilde kapatıyoruz, unluyoruz ve tabağımıza alıyoruz. Bu şekilde tüm balıklarımızı yaptıktan sonra bakın bu şekilde oldu. Tavamızı yağlıyoruz ve yağın tavanın her tarafına bulaşmasını sağlıyoruz ve balıkların geniş tarafı dışarıda kalacak, ince tarafı içeride kalacak şekilde balıklarımızı tavaya diziyoruz. Bakın bu şekilde.
Balıklarımızı tavaya dizdikten sonra ocağımıza alıyoruz. Bu arada pilavımızı kontrol ediyoruz. Bakıyoruz pişmiş mi diye. Evet, pişmiş gözüküyor. Hafifçe karıştırıp ağzını kapatıp pilavı demlemeye bırakıyoruz. Bu arada balıklarımızı kızartmaya devam ediyoruz. Bakın kızarmaya başladı balıklarımız. Diğer tavamıza hafif bir yağ sürüyoruz. Pişen balığımızın üstüne çeviriyoruz ve balığımızı ters çeviriyoruz. Bakın balıklarımız pişti. Aynı şekilde alt tarafını kızartacağız. Kızarttığımız balıklarımızı bir tabağa alıyoruz. Balık ve pilavımızı koyacağımız derin bombeli tabağımızı tereyağını sürdük. Balıklarımızı şekilde gördüğümüz gibi diziyoruz. Siz istediğiniz şekilde dizebilirsiniz ama bu şekilde gayet güzel bir diziliş olacak. Gayet güzel bir yemek olacak. Bakın bu şekildeki gibi yaptık. Şimdi bir miktar pilavımızı balığımızın üstüne koyuyoruz. Balıklarımız hem dengede kalsın hem de pilavımızı yavaş yavaş tabağımıza koyalım. Balıklarımızı şekilde gördüğünüz gibi dizmeye devam ediyoruz. Daha sonra da pilavımızın ortasında balık olsun diye tekrar balıklarımızı diziyoruz. Artık balık dizme işlemimiz bitti. Pilavımızı balıklarımızın üzerine koyuyoruz. Böylelikle harika bir pilav elde etmiş olduk. Balıklı pilav, balık kızartmalı pilav, balık kaplamalı pilav da diyebilirsiniz. Hem balık kızartması hem pilav yemiş oluyorsunuz. Burada harika bir akşam yemeği, harika bir yemek yaptık. Balık videolarımız devam edecek. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Yanında salatasıyla beraber müthiş bir yemek oldu. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.